Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız arkadaşlar. Ama şuradaki Leon! Leon çıktı! Arkadaşlar Leon çıktı! Leon çıktı! Leon çıktı! Leon çıktı! Leon çıktı! Arkadaşlar Leon çıktı! Arkadaşlar Leon çıktı! Arkadaşlar Leon çıktı! Leon çıktı arkadaşlar, Leon çıktı! Arkadaşlar Leon çıktı! Hepsi sizin şansınız arkadaşlar. Size çok yapıyorum. Oh. Arkadaşlar! Arkadaşlar Leon çıktı. Evet arkadaşlar, internet Leon çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Leon çıktı.
Oha arkadaşlar Leon arkadaşlar.
Arkadaşlar Leon çıktı. Arkadaşlar Leon çıktı.
Arkadaşlar Supercell efsane oldu.
Leon çıktı.
Leon çıktı. Leon çıktı.
Leon çıktı. Leon çıktı. Leon çıktı. Leon çıktı.
Gerçekten mi çıktı? Evet, Leon çıktı.
Leon çıktı. Leon çıktı. Leon çıktı.
Leon çıktı. Leon çıktı.
Arkadaşlar annem de burada. Leon çıktı.
Leon çıktı.
Leon çıktı.
Leon çıktı.
Leon çıktı arkadaşlar.
Aha yanlışlıkla bu arada.
Leon çıktı.
Oha nasıl çıktı?
Boş ver. Videoda şans. Arkadaşlar videoda şans yaptık. Nasıl çıktı?
Abi.
Arkadaşlar Leon çıktı.
Oha. Yanlışlıkla buraya girmişim arkadaşlar. Oha.
Arkadaşlar Leon çıktı. Leon çıktı o arkadaşlar.
Arkadaşlar Leon çıktı.
Leon çıktı. Leon çıktı. Leon çıktı arkadaşlar, Leon çıktı.
Arkadaşlar nasıl Leon çıktı?
Arkadaşlar siz de gördünüz ilk başta bir değil mi arkadaşlar, ilk başta bir bu kutuyu açalım. Kutuları açalım dedik. Beleş kutuya tıkladığımız anda Leon çıktı arkadaşlar. Leon çıktı. Leon çıktı.
Oha arkadaşlar nasıl çıktı?
Leon çıktı. Leon çıktı. Leon çıktı. Ablamın hesabında Crow, benim hesabıma Leon çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Leon çıktı. <laughs> Çok mutluyum arkadaşlar. Size hepsi de sizin şansınız. Size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Görmez görünmez. Oha arkadaşlar Leon çıktı. Arkadaşlar nasıl çıktı hala?
Leon çıktı ama arkadaş.
İnanamıyorum.
Ben inanamıyorum. İlk defa Leon'la oynuyoruz arkadaşlar. Tabii Nulls Brawl'dan sonra yani gerçekte arkadaşlar ilk defa oynuyoruz. Arkadaşlar ilk defa gerçekte Leon. Ama görünmez ol kaç. Dur bekle. Şu robot kes. Görünmez ol hemen kaç. Dur bekle olmaz. Gir hemen şuradaki kutuyu da.
Kaçmayacağım. Oha nasıl Leon çıktı?
Benim hesabıma.
Allah'ım, nasıl Leon çıktı?
No way.
Allah'ım. Leon çıktı. Leon çıktı. Leon çıktı arkadaşlar.
Görmez ol, görmez ol.
Montaj Stars sal bizi.
Montaj Stars sal beni. Montaj Stars sal beni. Montaj Stars sal beni. Montaj Stars sal beni.
Görmez ol, görmez ol.
Montaj Stars sal beni. Montaj Stars sal beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars sal beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni.
Leon çıktı.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni.
Ben de mi kutu biriktirsem lan harbi?
Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Arkadaşlar siz de gördünüz, iki tane kutu biriktirmiştim. Beleşe açtım, Leon çıktı arkadaşlar. Keşke diğerinden de sen. Ama arkadaşlar baksanıza. Leon çıkma şansı çok düşüktü arkadaşlar. Arkadaşım Mustafa geldi. Buna da daha yeni Colette çıkmıştı arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın. Dur bir dakika. Arkadaşlar bu bir tane aksesuarı yok. Sonra bunun iki aksesuarı yok. Bunun var arkadaşlar. Bunlar da var arkadaşlar. Ama üç tanesinin yok. Nasıl çıktı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz.